Buna ne dersiniz? Bu da sevilen bir soru. Çıkabilen de bir soru. Biyolojik etkenlerle ilgili. Güzel. Hangisi yanlış dediniz? Kaçırdım ben yanlışlarınızı. Evet arkadaşlar. Burada yanlış olan, bakın e, koruyucu ve önleyici tedbirler yazması gerekiyordu. Düzenleyici tedbirler yazmışlar. O yanlış oldu mu? Diğerleri doğru. Risk değerlendirme sonuçları doğru. Biyolojik etkenlere maruz kalma ihtimali bulunan işler doğru. Maruz kalan çalışan sayısı doğru. İşte hekim, iş güvenlik uzmanı, diğer sağlık personeli doğru. E, son maddeyi de ben ekledim bilerek. O da var çünkü. Grup üç ve dörtteki koruma yöntemleri doğru. Ama düzenleyici değil arkadaşlar. Koruyucu ve önleyici tedbirler. Böyle soruları bir hazırlıklı olun. Çünkü zor sormaya karar verince oradan iki kelimeyi değiştiriveriyorlar.